Merhabalar. Bugün çok sevdiğim bir yazar olan Paulo Coelho'dan kısa bir böyle bölüm okumak istiyorum. Çok sevdiğim, ne zamandır okumak istediğim ama çok sevdiğim, çok aslında arkadaki özet yazısını çok beğenerek aldığım bir kitap. Şöyle göstereyim. Akra'da bulunan el yazması. Bayağı sene oluyor. Bir 4 yıl herhalde 5 yıl oldu bu kitabı alalı ama hiç okumak kısmet olmamıştı. Hep elime aldım, hep bir şey çıktı, bir şey oldu. Nasip bugüne, hani derler ya her şeyin bir süresi vardır diye. Bugünlerde o kadar doğru bir tercih olmuş ki kitabı elime almam. İçindeki birçok söz sanki bugün için yazılmış gibi ve bugüne ümit verir gibi. Yani bugünü bilip de sanki ona dair böyle anekdot cümleler var içinde. Bu anlamda ben çok okunmaya değer buldum. Kısa bir şey okuyacağım sadece. Haleti ruhiyelerle ilgili şu anda günümüzde hepimizin yaşadığı toplumsal olarak. Sadece şu bölümü okumak istiyorum. Yenilgi nedir? Kısa bir şekilde. Derken komşum Yakup şöyle söyledi. Bize yenilgiden bahset. Kışın dalından kopan bir yaprak kendini soğuğa mağlup düşmüş gibi görür mü? Ağaç yaprağı şöyle der. Yaşamın döngüsü bu. Sen öldüğünü sansan da aslında hala benim içimde yaşıyorsun. Senin sayende hayattayım. Çünkü solumamı sağladın. Yine senin sayende sevildiğimi hissettim. Çünkü yorgun bir yolcuya gölge ettim. Özlerimiz aynı. Biz tek bir varlığız. Dünyanın en yüksek dağına tırmanmak için yıllarca hazırlık yapan bir adam, tırmanış günü gelip çattığında bir fırtına koparsa kendini mağlup düşmüş hisseder mi? Adam daha şöyle der. Beni şimdiye istemiyorsun ama hava düzelecek ve bir gün zirvene tırmanmayı başaracağım. O gün gelinceye dek burada beni bekle. İlk aşkı tarafından reddedilen bir delikanlı aşkın var olmadığını iddia edebilir mi? Delikanlı kendi kendine şöyle der. Hislerini anlayabilecek birini bulacağım ve hayatımın sonuna kadar mutlu olacağım. Doğanın döngüsünde zafer ve yenilgi diye bir şey yoktur. Yalnızca devinim vardır. Kış bütün yıla egemen olmak için mücadele etse de sonunda çiçekler açan ve neşe saçan ilkbaharın zaferini kabullenmeye mecburdur. Yaz sıcak günlerin sonsuza dek sürmesini ister. Çünkü sıcağın toprağa iyi geldiğine emindir. Ama nihayetinde toprağı dindiren sonbaharın gelişini kabullenir. Ceylan bitkileri yer ve aslan tarafından avlanır. Önemli olan kimin daha güçlü olduğu değil, Tanrı'nın bize ölüm ve yaşama dönüş döngüsünü ne şekilde gösterdiğidir. Bu döngüde kazanan ve kaybeden yoktur. Sadece yerine getirilmesi gereken aşamalar vardır. İnsan yüreği bunu kavradığı anda özgürleşir. Zorlukları yakınmadan kabullenir ve zaferlerin sarhoşluğuna kapılmaz. İki durumda geçicidir. Biri biter, öbürü başlar. Böylece döngü biz etten sıyrılıncaya ve ilahi güçle buluşuncaya dek sürer. İşte bu yüzden dövüşçü arenadayken orada kendi iradesiyle bulunuyor olabilir. Kaderin esrarengiz bir cilvesi sonucunda da girişeceği mücadeleyi düşünerek mutlu olmalıdır. Mücadeleyi kaybetse de haysiyetini ve şerefini kaybetmediği sürece yenilmiş sayılmayacaktır. Çünkü ruhu hala sapasağlam olacaktır.
Ayrıca başına gelenden dolayı hiç kimseyi suçlamayacaktır. İlk kez aşık olup reddedildiğinden beri bu durumun sevme yeteneğini köreltmediğini kavramıştır. Aşkta ve savaşta kural yoktur. Kaybettiğimiz şey bir mücadele de olsa, sahip olduğumuzu sandığımız şeyler de olsa hüzne kapılırız. Fakat çok geçmeden hepimizin içinde bulunan o esrarengiz gücü keşfederiz. Bu güç bizi etkisi altına alır ve kendimize olan saygımızı arttırır. Etrafımıza bakıp kendi kendimize ben hala hayattayım deriz ve kendi sözcüklerimiz içimizi sevinçle doldurur. Yalnızca bu gücün farkında olmayanlar ben kaybettim der ve üzülür. Ötekilerse yenildikleri için üzülseler ve galiplerin aşağılamalarına maruz kalarak birkaç damla gözyaşı dökseler de asla kendilerine acımaz. Mücadeleye yalnızca bir süre ara verildiğinin ve durumun geçici bir süre için aleyhlerine olduğunun farkındadırlar. Kalplerinin atışlarını dinlerler. Kalpleri gergindir. Korkuyla çarpmaktadır. Hayatlarının hesabını çıkarır ve bütün korkularına rağmen duydukları inanç sayesinde ruhlarının alevlendiğini ve korkularını savuşturduklarını hissederler. Neleri yanlış, neleri doğru yaptıklarını bulmaya çalışırlar. Düşmelerini fırsat bilip dinlenir, yaralarını sarar, yeni stratejiler geliştirir ve kendilerini daha donanımlı hale getirirler. Gün gelecek yeni bir mücadele kapılarını çalacaktır. Korkmaya devam etseler de ya harekete geçmek zorunda olduklarını anlayacak ya da ebediyen uzandıkları yerde kalacaklardır. Ayağa kalkıp rakipleriyle yüz yüze gelir, yaşadıkları ve bir daha yaşamak istemedikleri ızdırabı hatırlarlar. Önceki mağlubiyetleri onları bu kez kazanmaya mecbur eder. Çünkü aynı ıstıraplara yeni baştan katlanmak istemezler. Eğer zafere yine ulaşamazlarsa bir sonraki sefere kalır. Bir sonraki seferde olmazsa daha sonrakine kalır. Asıl fena olan düşmek değil, yerden kalkamamaktır. Sadece pes edenler mağlup olur. Diğer herkes galiptir. Gün gelecek zor dönemler, dinlemek isteyenlere gururla anlatılan öykülerden ibaret hale gelecek ve herkes anlatılanları saygıyla dinleyip üç önemli şey öğrenecek. Bekleyip doğru, doğru anda harekete geçmek, bir sonraki fırsatı elden kaçırmayacak kadar bilgi olmak ve yara izleriyle gurur duymak. Yara izleri ete dağlanmış birer damgadan farksızdır ve düşmanları dehşete düşürür. Çünkü karşılarındaki insanın savaşta çok tecrübeli olduğunu gösterir. Böylece sıklıkla mücadeleden kaçıp diyalog kurmayı tercih ederler. Yara izi yarayı açan kılıçtan daha etkilidir. Ben çok beğendim. Bu sadece bir bölümüydü ama hayatta hani yaşadığımız müddetçe o kalp çizgisi hep zikzaklı gider ya, kalp atışlarımız düz olduğu zaman ölmüşüz demektir. Hayatta yaşadığımız müddetçe de inişler çıkışlar insanlar için. Kazanmak ya da kaybetmek yok aslında, hayat bir deneyim. Bir perdeyle gözümüzü açıyoruz. Gene bir perdeyle o arada geçen süreye yaşam deniyoruz. Göz açıp kapayıncaya kadar. Fakat İşler istediğimiz gibi gitmediğinde tekrar ayağa kalkabilme mücadelesini ve tekrar ayağa kalkabilme inancını aslında taşımak asıl olan. Paulo Coelho da burada çok güzel değinmiş buna. Bu anlamda biraz olsun günün anlam ve önemine bu bölümü okumak istedim. Çok beğendim çünkü ben. Çok bu tarz şeyler bu aralar okumaya, güzel filmler izlemeye, kendimizle baş başa kalmaya ihtiyacımız olan bu dönemde güzel kaynaklardan yararlanmak hepimiz için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.